Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Temmuz ayının falları, burç yorumları bugün başladı arkadaşlar. Bugün Koç'la Boğa burcuna bakacağım. Evet arkadaşlar, bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, yorum yapın arkadaşlar. Bugün Koç burcundan başlıyorum. Evet arkadaşlar, geniş bir yolunuz var. Bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Bakın kalabalık bir ortama gireceksiniz. Çok güzel bir yere gidiyorsunuz. Eğleneceksiniz arkadaşlar dışarıda. Evet. Dışarıdan yana hasta yatan bir kişi var arkadaşlar. O kişiden bir haber alacaksınız. Gözyaşınız akmış arkadaşlar. Her şeyi büyütmeyin. Bazı kişiler çok hassas oluyor. Hemen duygusal oluyor. Gözyaşları bakın arkadaşlar burada. Burada da temize ferah çıkıyor bu kişi. Evet arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar bir şurada bir alçak boylu bir kilolu bir erkek çıkmış. Kısa zaman içinde kıbleye doğru dönmüş bir yolculuğu var. Bir yere gidecek. Bir paket var. Burada bir göz aydınlığı görüyorum. Evet, kapınıza gelecek bir paket ve göz aydınlığı. Burada bir bayan var arkadaşlar. Kalın enseli, baykuş gibi gözleri var. İri burnu var. Bu kayınvalide bir hane içinde bir huzursuzluk yaratacak arkadaşlar bu bayan. Bakın. Bakın arkadaşlar, yüzü ne kadar çirkin olmuş. Şuraya bakın. Kötülükten, fenalığından böyle gözleri pörtlemiş gibi çok kötü arkadaşlar. Şurada. Evet. Hane içinde huzursuzluk çıkaran bir kayınvalide. Oğlunu avucunun içine almak istiyor. Evet. Burada avucunun içine alıyor oğlunu. Bakın arkadaşlar, Allah yardımcısı olsun bu kişinin. Ve arkasında küçük bir yılan var. Hane içinde çok karışan bir kayınvalide. Yakın zamanda bir tartışma gözüküyor ve kısa zamanda bu kadına bir yol gözüküyor arkadaşlar.
Evet, dışarıdan yana bir sevinçlik. Bütün huzursuzluk, kötü şeyleri arkada bırakacaksınız bu Temmuz ayında. Evet arkadaşlar, sevineceksiniz. Ayaklarınız dibinde bir dışarıdan yana bir toplu para görüyorum. Ve burada devlet kapısında bir işe başlayan erkek arkadaşlar burada. Okulunu bitirmiş olanlar devlet kapısında işbaşı yapacak. Çok güzel temize ferah çıkacak o kişi. Bir gelin var burada. Ayaklarının dibinde bir sandık. Yeni evlenecek arkadaşlar. Ve sandık, evet arkadaşlar, çeyiz gidecek bir yere, bir düğün olacak. Yeni evlenecek kişi. Evet. Koç burçlarından sandık ve yük, bir yerden bir telefon haberleri alacak. Bu kişi çok yakın zamanda bir evlilik gözüküyor arkadaşlar. Ve yaşlı bir babası var bunun. Yaşlı ve önünde düşünüyor, bir yerden toplu para bulup hani düğünde bir şeyler almak istiyor, kızı için bir şeyler yapmak istiyor. Ve bunun görümcesi ve kayınvalidesi burada görüyorum. Karşı karşıya gelin ve burada bir erkek var. Genç kızda. Evlenecek arkadaşlar, bu evlenecek olan kişiler. Karşı karşıya konuşma gözüküyor. Evet. Çok yakında evlenecek bu kişi. Evet arkadaşlar, bir kişi var burada. Toplu kilolu bayan, orta kiloda ve kafasında ağırlık var. Ağırlık var dışarıdan yana. Bu akrabanız olabilir ya da anneniz olabilir. Bir sıkıntısı var bunun. Bazen başında ağrı oluyor ama üç vakte kadar uzun boylu bir kişiyle karşı karşıya kalıyorsunuz arkadaşlar yol üstünde. Bir konuşma olacak aranızda. Şurada dışarıdan yana çok çirkef bir erkek var. Şurada el atıyor bakın. Burada birine dövüşecek bu erkek. Böyle kötü insanlara uymayın arkadaşlar. Şuna. Bırakın Allah'ından bulsun. Evet.
Burada bir tane çok böyle laf söz eden bir bayan görüyorum şurada. Dışarıdan komşunuz olabilir bu. Ya da üst katında bir tanıdığınız olabilir. Sürekli dedikodu yapıyor. Bir erkek hakkında, bakın şurada zayıf uzun boylu bir çocuk hakkında dedikodu yapıyor sürekli. Hiç iyi bir şey değil. Duyunca canınız sıkılacak arkadaşlar. Göz var üzerinizde, çok çabuk nazara geliyorsunuz. Evet, giyinip dışarı çıktığında çok çabuk nazara geliyorsunuz. Evet, arkasını dönüp bakan bir kişi olacak. Karşı karşıya konuşan bir insan olacak. Bunlar birbirini seven insanlar. İki erkek burada. Bunlar evli. Karşı karşıya gelip şurada birbirlerine öğretiyorlar arkadaşlar. Bu dışarıdan yana ve bunlar yani çok kötü. Nasıl desem, birbirlerine öğretiyorlar, yuvalarını bozmaya çalışıyor. Evet, birisi böyle kedi gibi düşman, zaten kedi şurada çıkmış. Kedinin kafası var, kulakları var. İkisi de aynı olmuş yani. O ona bir şey söylüyor, ona bir şey söylüyor. Evet, temiz bir yol görüyorum. Burada şelale gibi akıyor arkadaşlar. Çok güzel. Kafasında bir sürü düşünce var. Bir zayıf bir erkek. Onu yapsam, şunu yapsam de. Allah onun yardımcısı olacak ve yapacak. Bazı şeylere üzülüyor ama bütün kafasındaki düşünceleri, sıkıntıları atacak. Hepsini. Temize ferah çıkacak. Evet. F harfli bir bayanla tanışacaksınız. F harfli. Konuşma gözüküyor. Fatoş olabilir. Feride olabilir. F harfli bir kişi. Evet. Bir de C harfi var bakın. F ve C, başında C harfi olan bir erkek. Arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar sıkıntısı olanlar hepsi sıkıntıyı atacak. Ü harfi görüyorum fincanın dibinde. Ü. Evet, bu harfte olan kişi de biraz sıkıntıda kalmış ama o da çok yakında feraha kavuşacak. Bütün sıkıntıları atıp feraha kavuşacak. Dışarıdan lafınızı yapmışlar. Arkadaşlar çekemeyen insan çok. Göz aydınlığı var arkadaşlar. Ve büyük bir yerden toplu para gözüküyor. Gözyaşınız var. Temiz bir gözyaşı akacak arkadaşlar. Bakın burada gözyaşı. Büyük toplu para ve şurada yemeğe gidecek iki kişi yemekte arkadaşlar. Bir buluşma görüyorum burada. Karşı karşıya konuşma ve yemek yiyip konuşma yapacaklar burada. Büyük bir toplu para. Bütün sıkıntıları ferahlanacak. Kocaman bir göz. Evet. Çok yakında olacak bu şeyler. Evet arkadaşlar. Bu fincanımız bitti. Şimdi diğer Boğa burcuna bakacağım arkadaşlar. Evet, Boğa burcunda kocaman bir dinozor çıkmış. Dinozor kafası, dinozora iki tane dışarıdan yana devlet kapısında kağıtlarınız var, temiz. Bir yere el atmışsınız. İşiniz gücünüz rast gidecek. Evet, iki tane kağıt koşturup bir işle ilgili devlet kapısında koşturacaksınız. Dinozor ve bir yerden telefon, bakın burada telefon. Haberiniz var bir kağıtta. Küçük bir yolunuz var, bir yere gideceksiniz. Ve evet, canınızı çok sıkmışsınız ama biraz temiz, ferahlı bir haberle bütün sıkıntınızı atacaksınız. Burada bir tane tek başına bir erkek var arkadaşlar. Boğa burcu. Tek başına bir erkek oturmuş düşünüyor burada. Evet, o da temize ferah çıkacak o kişi de. Yalnız dışarıdan yana bir düşmanı var bu kişinin. Düşmanı var. Şurada böyle fare gibi çıkmış, arkasından gözetliyor.
İki arkadaş bir yere gideceksiniz siz. Arabaya binip üstü açık bir arabayla, bakın şurada üstü açık arabayla bir yere gideceksiniz. Yazlığa olabilir. Güzel bir eğlence yapacaksınız. Evet. Bir bebek dünyaya gelecek arkadaşlar. Hamile bir bayan görüyorum burada. Erkek çocuğuna benziyor bu. Bir tane bir bebek haberi alacaksınız arkadaşlar. Çok yakında bu haberi alacaksınız arkadaşlar. Burada bir bebek var. Şurada. Bakın. Yeni doğacak bir bebek. Evet. Kıbleye dönüp ve annesi dua ediyor. Bebek çok yakında dünyaya gelecek. Çok kısmetli bir bebek. Evet, ziyarete gidecek olan kişiler gidecek bu kişiye. Çok güzel. Bir de dışarıdan yana şurada bir kişi görüyorum şurada. O kişi de yanına ziyarete gidecek ve bu kişiyi kıskanacak. Evet arkadaşlar. Bu yakınınız sizin. İyilikle, sağlıklı arkadaşlar inşallah bebek doğar. Şey harfli bir insanla konuşacaksınız arkadaşlar. Zayıf, uzun boylu bir kız kapınıza bir tabak böyle tabağa bir yemek gibi bir şeyler koyup getirecek kapınıza. Evet, dışarıdan yana arkadaşlar şurada bakın muska görüyorum. Birisi bir şey yazdırmış dışarıdan yana. Bakın tam şurada muska. Kıskançlık ve nefretlik olan bir kişi bunu yapmış. Arkadaşlar bakın şu dışarıdan yana. Bir erkek var burada, bir de bayan. Ayırmak için yapılmış sanki, öyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, çok kötü bir şey bu. Sanki böyle karı kocanın arasını bozmak ve ayırmak isteyen bir kişi var. Burada, Boğa burcunda. Aralarını açmak için yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, çok yakında farkına varacaksınız siz zaten bunun. Arkadaşlar böyle bir şey olduğunda kesinlikle birbirinizden ayrılmayın derim. Dışarıdan yana düşmanınız var. Evet bakın burada da görüyorum. Sizi kıskanan birileri var. Çekemeyen. Dar uzun yollarınız var. Bir yere gidip arkadaşlar birisi bir yatıra bir yere dua etmeye gidecek. Bakın bu duayı edecek. Allah bütün yolunu, bütün kısmetleri açılacak bu kişinin. Dışarıdan yana çok rahat yatan bir kişi var burada. Bir yere gidecek, tatil gibi bir yere uzanıp böyle yatıyor. Çok güzel arkadaşlar. Şurada ağız ağza verip konuşan birisi var. Arkadaşlar şurada da bir akrep var. Çok dikkat edin, yakınlarınızda size, size farklı bakan bir kişiyi dikkat ederseniz göreceksiniz. Akrep düşmandır arkadaşlar. Şurada. Akrebin ayakları var. Şurada düşman. Evet. Bir kişiyle tartıştınız mı arkadaşlar? Bakın tartışma gözüküyor. Bu kişiye uymayın. Bir tartışma gözüküyor burada. Evet, iki tane bir ailede iki tane bir ikiz çocuk görüyorum burada. Karşı karşıya çok güzel bir çocuk bunlar. Evet, kötü insanları Allah'a havale edin arkadaşlar. Çok güzel, Allah'a döndükten sonra zaten Allah onları ıslah eder. Bakın burada dua eden bir erkek var. Çok güzel duası kabul oluyor. Bu erkek zayıf bir aşk yaşayacak çok yakın zamanda. Kalbin üstünde çıkmış arkadaşlar burada. Evet, birine aşık olacak bu kişi. Aniden sonra dua edecek tabii ki. İyi ki de aşık olmuşum diye. Arkadaşlar. Size ay gün doğacak arkadaşlar. Dışarıdan göz aydınlığınız var. Evet. Bir kilolu bir bayan gelecek. Anneniz sanırım, bu anneniz. Dışarıdan yana size ziyarete dolaşmaya gelecek. Bir gün ay doğacak size. Bütün sıkıntılarınızı atacaksınız. Bolluk bereketlik içinde kalacaksınız arkadaşlar.
Ferah çıkacaksınız. Evet. Çok yakın zamanda ferah çıkacaksınız Allah'ın izniyle. İnşallah. Bakın. Şurada. Evet. Şurada göz aydınlığı gör. Evet, görün burada, evet. Göz aydınlığı, dışarıdan yana bir göz aydınlığınız var arkadaşlar. Falımız bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.